Arkadaşlar, herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2019 model Volkswagen Tiguan arkadaşlar. Aracımıza orijinal geri görüş kamerası uyguladık. Şu anda sizlerle paylaşacağız. Öncelikli olarak kamerayı göster. Arkadaşlar, LG kameramız gördüğünüz gibi orijinal yerine soket sokete takılıyor. Ve aracımıza bindiğimizde geri vitese takıyoruz arkadaşlar. Direkt ekranımız açıldı. Sağ ve sola dönüşlerde dinamik çizgilerimiz aktif. Aynı zamanda ekrana dokunduğumuzda sürüş modlarımız bakın arkadaşlar aktif durumda. Profesyonel bir şekilde Tiguan aracımıza kamera uygulamamızı yaptık. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.